Namaz kazançlı bir alışveriştir. Öyle adamlar vardır ki onları ne bir ticaret ne bir alışveriş, Allah'ı zikretmeden, dosdoğru namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin döneceği günden korkarlar. İşte burada e, namaz kılmanın kazançlı bir alışveriş olduğunu Allahu Teala bize bildiriyor. Namazı kılmaya asla engel yok. Yani namazı kılmaya asla engel olmamalı. Çünkü e, bizler su bulamazsak teyemmüm eder, yine namazımızı kılarız. E, herhangi bir şekilde bir tehlikeden, bir sıkıntıdan korkuyor isek işte yaya veya binit üzerinde namazımızı kılarız. Yine yolcu isek, sefere çıkmışsak dört rekatlı namazlarımızı, farz namazlarımızı iki rekat olarak kılarız. Yine zaruret halinde bir problem, bir sıkıntı varsa namazda cem etme vardır ki işte öğle ile ikindi, akşam ile yatsıyı genelde biz bunu hacda yaparız, Arafat'ta. Peygamber Efendimiz de bu şekilde uygulamıştır. Ne yaparız? O şekilde cem ederek kılarız. Savaş anında bile namaz vardır. Yani kişi savaş anında ise savaş anında bile namaz vardır. Kişi savaştayken işte öndeki komutan, arkadaki saflar saf düzeninde belli bir standartta namazını asla terk edemez. O halde biz namazı hiçbir şekilde terk edemeyiz. Namazı tek terk etme veya terk edebilme ihtimali bir, kadınların özel halleri, iki, deli olmak, üç, bayılmak veya unutmaktır. Onun haricinde namazı kılamama, kılmama ihtimali bile söz konusu değildir. Eğer biz ayaktayken namaz kılamıyorsak, oturarak, oturarak namaz kılamıyorsak, yan yatarak, yan yatarak namaz kılamıyorsak gözlerimizle ima ile Rabbimizi anmamız gerekiyor. Kul hiçbir şekilde Rabbini anmaktan ayrı kalamaz. Çünkü Rabbimizi anmaktan ayrı kaldığımız zaman hani dedik ya, manevi anlamda şarjımız bitiyor. Bu şarj bittiği zaman da elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar gibi biz kapanıyoruz.